Evet arkadaşlar, Murat Su Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Herkes soruyor kanalda neler var. Kanalımızda PlayStation oyunlarının yayınları olacak. Ana oyunumuz her oyuncunun oynadığı PES yirmi bir olacak. Ama diğer PlayStation oyunlarını da abonelerimizle birlikte online oynayıp yayınlar yapacağız. Bir nevi abonelerimizin kanalı olacak Murat Su Oyunda kanalı. Araba yarışı, basket oyunları, PlayStation'ın ücretsiz verdiği oyunlar hep birlikte oynayacağız. Şimdi hattımızın diğer ucunda YouTube kanal açma konusunda sürekli baskı yapan, ısrar eden, sen bu işin adamısın diyen Servet Kaynak'la birlikteyiz. Servet hoş geldin.
Hoş bulduk Murat abi. Öncelikle abi kanalın hayırlı olsun.
Teşekkürler.
İnşallah, inşallah güzel işler başaracağız hep birlikte. Ee, bu arada bugün senin doğum günün.
Evet.
Doğum günün de kutlu olsun abi. Nice mutlu yıllara.
Teşekkürler.
Nice mutlu yıllara.
Doğum günümü kutlayan herkes like patlamasını yapmasını bekliyoruz.
Aynen, aynen. Like atmayı ve ve abone olmayı da unutmasınlar.
Doğum, doğum günüme özel.
Abone de olsunlar.
Aynen. İnşallah olurlar.
Çok güzel videolar gelecek.
Yani PES yirmi biri çok güzel yaşayacağız. PES yirmi bire başlamadan önce PES yirminin ilk yayını olarak ikon bonuslarından bahsedeceğim. Servet Kaynak, e, ikon konusunda uzman. Çünkü yirmi tane yakın ikonum vardı değil mi? Doğrudur.
Evet abi doğrudur.
yirmi tane ikonum var. Bu on altı oyuncu var. Ben isterseniz ilk önce ilk on altı oyuncuyu sayayım. Alessandro Del Piero, David Beckham, Dennis Bergkamp, Frank Beckenbauer, Filippo Inzaghi, Rijkaard, Torres, Nakata, Iniesta, Rummenigge, Van Basten, Nedved, Vieira, Puyol, Roberto Carlos ve e, Gullit olmak üzere on altı oyuncu içerisinden beş tanesi gelecek. Yani şöyle gelecek, on üç tane eğer efsane ve legend'ın varsa beş tane ücretsiz olarak verecek. Biz de merak ediyoruz, acaba iki tanesini mi aynı verecek, üç tanesini mi aynı verecek veya yoksa hepsi beş tanesi ayrı mı olacak bilmiyoruz. Konami konuyu ucunu açık bırakmış Servet. Ama biz tek tek oyuncuları yorumlayacağız.
Evet abi.
Öncelikle Del Piero ile başlayacağız. Del Piero ile ilgili ne söylemek istersin?
Del Piero için bir şey söylemeyeyim ama önce şöyle bir araya gireyim abi.
Buyur.
Ee, maçtaydı e, yapılan maç sayısı kadarında da e, oradan da ikon e, kartlardan top açılımı sağlayacağız. Ek olarak onlar da vardı. Onun da bilgisini verelim.
Maçtay'den üç tane hız, evet biliyorum ama onlar muhtemelen şey olacak. Yılın en iyi oyuncularından mavi kartlar gelecek. Yani ikon tarzı oyuncular gelmeyecek. Onu söyleyeyim Servetçi.
Hmm.
Ee, hangi oyuncular, o konuyla ilgili hiçbir açıklama yok. Ama ikon oyuncuların ilk on altı listesini verdiler. Hani demin saydığım oyuncular olduğu için biz bu oyuncuları yorumlayalım.
Evet.
Del Piero ile başlayalım.
Yorumlayalım abi. Del Piero.
Ben Del Piero ile ilgili sen söyle, tamam dinliyorum.
Del Piero abi ben çok hoşuma gitmeyen bir oyuncu. Yani e, şu anki yani iki bin yirminin sonlarında da zaten hiçbir kadroda görmediğimiz bir oyuncu.
Daha da görmeyiz. Yani iki bin yirmi birin belki başlarında oynanabilir ama ilerleyen zamanlarda görülmeyecek çöp bir oyuncu yani.
Ben de sana katılıyorum. Del Piero ile oynayıp da bana karşı maç kazanan hiç kimse görmedim. Del Piero'nun üzerine çizik atıyoruz. İnşallah hiçbir abonemize Del Piero gelmez diyorum.
Aynen. Aynen.
O zaman sana yılın, yani PES yirminin en iyi oyuncusu diyebilirim ben. David Beckham. David Beckham hakkında neler düşünüyorsun?
Abi tek kelimeyle mükemmel bir futbolcu. Yani zaten oynayan arkadaşlar Beckham'ın ne kadar iyi olduğunu bilir. Ee, şu e, kadroda başta gelmesini isteyeceklerden Beckham'ın e, gelmesini isteyecek arkadaş çoktur. Ya anlatmaya gerek yok yani bu e, mükemmel. R ikileri baklı bir oyuncu zaten.
Oynadıkça yaşanacak bir oyuncu. Oynadıkça yaşanacak bir oyuncu.
Aynen. Bak, baklı bir futbolcu zaten.
Şimdi Beckham'ı ben efsanesi var şu an. DOS'a koyduğum zaman yükseliyor. O O S'ye koyunca yükseliyor. Kendi e, G O'da bile doksan dört, S G K'da doksan üç kalıyor. Yani çok özel bir oyuncu, mükemmel bir oyuncu.
Hı hı.
Yani o yüzden Beckham'ı inşallah bütün abonelerimize çıkar, ilk oyuncusu olur ama tabii Manchester United paketini almayanlar için söylüyoruz.
Kesinlikle. Sana katılıyorum. Tabii.
Manchester United alanlara çıkmasın.
Kesinlikle.
<laughs> Yoksa D P yapacaklar.
<laughs> Aynen.
Dennis Bergkamp hakkında neler düşünüyorsun?
Bergkamp orta kaliteli bir oyuncu abi. Çok e, gerekli bir futbolcu değil ama hani e, gelirse de idareten e, kullanılabilecek bir oyuncu. Orta şekerli.
Keyfe keder bir oyuncu diyorsun yani.
Aynen, aynen.
Ben de katılıyorum. Dennis Bergkamp için hani G F özelliğini kullanan çok sayıda oyuncu yok. Hani iyi oyuncular G F özelliğini kullanmıyorlar. Direkt S F istiyor. iki S F ile oynamayı seviyorlar. O yüzden Bergkamp hani gelse de olur, gelmese de olur bir oyuncu.
Kesinlikle.
Frank Beckenbauer'e geçelim.
Aynen abi.
Frank Beckenbauer için ne düşünüyorsun?
Abi Beckenbauer stoper olarak mükemmel bir futbolcu.
Bence de.
Ee, yani bir
Hiç yarı yolda bırakmaz. Hata yapmaz.
şimdi e, stoper olarak kullanıldığı gibi orta sahada da kullanılabiliyorsun.
Evet.
Ee, çok yönlü bir futbolcu da.
G, GO'da da oynatabiliyorsun. Deus'ta da oynatabiliyorsun.
Kesinlikle.
Tam bir joker oyuncu.
Kesinlikle. Aynen öyle. Her özellik var. Ee, gelmesini isteyeceğimiz e, oyunculardan birisi.
O zaman Filippo e, inşallah bütün abonelerimize, bize like atan herkese Beckenbauer gelir diye düşünüyoruz.
İnşallah
O zaman bu senin yani hiç beğenmediğimiz oyuncularından bir tanesi Filippo Inzaghi'ye geçelim.
geçelim abi. Hiç konuşmaya gerek yok. Ee, ama Inzaghi e, yavaş, yani bitiriciliği olan sadece. Hani e, orta kafa ne- ya da ne bileyim sürekli baskılı oynamanız gerekiyor. Hani Inzaghi ile e, kontratak futbol oynayamazsınız kesinlikle.
Hmm. Süper yedek özelliği var. Hani belki ikon çıkarsa silmeyin. Yedek olarak hani ilk başta zaten hiçbir ikonu silmeyin.
Kesinlikle.
Ama süper yedek özelliği var Inzaghi'nin.
Aynen.
Hani biz iki bin yirmiye kıyaslayarak konuşuyoruz. O yüzden hani ikinci yarılarda sokabileceğiniz bir oyuncu bence de.
Hı hı.
O zaman Rijkaard hakkında ne düşünüyorsun? Rijkaard bu kadrolarda aslında Ocak ayıyla eee, ara, şey Ocak'la Haziran arası herkesin kadrosunda vardı D O S olarak.
Vardı. Doğru söylüyorsun abi. Ee, daha sonra daha güçlü oyuncular e, ve e, performanslar yükseldikçe Rijkaard biraz daha geri planda kaldı. Çünkü hız ve hızlanması e, zayıf. E, defansa yardım ederken geriye e, gitmekte zorlanıyor. Ofansa gittiği zaman da geri gelemiyor. E, Atağa çıkacakken de hızlı çıkamıyorsunuz Rijkaard'la. Sadece onun pasör özelliğini kullanabilirsiniz.
Evet.
Ama e, defansif anlamda e, fiziksel temas olsun, defansif farkındalığı olsun, orta yani hem ofansif hem defansifi iki yönlü yapabiliyor. Çıkarsa kullanılabilecek bir oyuncu. Yani e, çıkan arkadaşlar silmesinler.
O zaman Fernando Torres'e geçelim. Fernando Torres'le ilgili ne düşünüyorsun?
Torres e, abi mükemmel bir forvet tam anlamıyla. E, ben çok beğeniyorum. E, hızlı, bitiriciliği gayet iyi. Fiziksel teması orta şeker, orta kalitede olan. E, hani rakip defansla mücadele edebilen bir futbolcu en azından az da olsa. Hızından dolayı çok e, şekilde faydalanabilir ve çift vuruş özelliği var. Dış plasesi var.
Evet. Evet.
Bitiriciliği yani bu bir forvet için çok önemli. Sağ sol ayak her ikisini de kullanabiliyor. O yüzden çıkmasını isteyeceğimiz bir futbolcu.
Ben de çok beğeniyorum Fernando Torres'i ama işte sadece e, geliştirmesi zor olacak. Ama gülü seven dikenine, gülü seven dikenine katlanacak.
Kesinlikle kırk bir seviye.
Nakata'ya geçelim. Nakata sende var, oynadın. Sen uzmanlık alanına girebilecek bir oyuncu. Kısaca ona da hemen bahsedersek Nakata hakkında ne düşünüyorsun?
Evet. Nak- Nakata O O S için e, orta kaliteli bir oyuncudur. E, mükemmel e, ceza sahası yay üzerinden e, şutları var. Hem R iki hem sert olarak iki şekilde de kullanabilirler. Ve bu vuruşları yapan arkadaşlar e, kesinlikle gole çok e, yakın bir futbolcu o bölgelerden. Gelirse arkadaşlar kesinlikle silmesinler. E, seviyesini yükseltip fullleyebilirlerse fulllesinler ve kullansınlar derim.
Ben de ilk altı ay oynatıp daha sonradan hani oynatmayacağımız bir oyuncu olarak düşünüyorum. Iniesta'ya geçiyoruz. Iniesta hani oyunun arayüzlerinden bir tanesi. Taktik verip videosu var. Hani ücret ödüyorsun, taktiği öğreniyorsun ama Iniesta hiçbir çalışma yapmamışlar.
Evet.
Çok fazla konuşmayacağız onu. Iniesta G olarak sadece oyunu ilk iki ay oynatabileceğimiz sıradan bir oyuncu bence. Şimdi kra- Krala geçelim.
Aynen öyle abi.
Kral kim? Rummenigge tabii ki. Sende ikonu var, yüzlük var.
Aynen.
Hiç değiştirmedin değil mi? Ronaldo'yla kafa kafaya diyebilir misin?
Kesinlikle diyebilirim abi. Mükemmel bir futbolcu. Hız, fiziksel temas, e, nasıl diyeyim, çift vuruş. Her özellik var ya hani ve top adam topu çekiyor yani.
Her özellik var.
Top bir şekilde önünde kalıyor. Böyle bir futbolcu.
Eskiden Tanju Çolak vardı bilirsiniz eskiden Galatasaray'da. Onun gibi gol şansı çok yüksek olan bir oyuncu.
Evet. Çok.
O yüzden Rummenigge inşallah bütün abonelerimize çıkar.
Aynen.
Van Basten'e sıra geldi.
İnşallah.
Van Basten'i birazcık da konuşalım.
Van Basten e, real hayatta Van Basten yok abi.
Sende yoktu değil mi Van Basten?
Bende efsanesi var ama o da e, full değil. E, ama Van, bu saatten sonra da zaten çok geç geldi bana Van Basten.
E olsun.
Bu saatten sonra olmaz. Ama e, real futbol hayatında çok e, fenomen bir futbolcu. Tabii e, PES'te biraz daha
Sakatlık yaşadı. Ondan sonra biraz düşüşe geçti. Ama tabii çok büyük bir oyuncu.
kesinlikle müthiş bir futbolcu. Ha, gelirse e, dediğimiz gibi ilk üç ay dört aylık süreçte Van Basten'den ben çok güzel faydalanılabilir. Bitiriciliği falan mükemmel.
Peki Nedved hakkında ne düşünüyorsun? S L K bir oyuncu yani sol kanat oyuncusu. Benim pek tutmadı. Benim oyun tarzıma yansımayan bir oyuncu. Çok iyi oynatanlar var ama ben pek beğenmiyorum. Sen ne düşünüyorsun Nedved'le ilgili?
Abi Nedved'le ilgili yani S L K oynatmak e, benim de çok işime gelmiyor. Hani Nedved'im olsaydı orta sahada değerlendirirdim ya da ofansif olarak. E, S L K'da yavaş kalacak bir futbolcu. Kullanılacak bir futbolcu değil.
Peki.
O şekilde.
O zaman üçüncü kralımıza geçelim. Yani benim ilk üç sıralamam zaten belli. Vieira, Patrick Vieira. Ne diyorsun? Patrick Vieira ile ilgili.
Pat- Patrick Vieira abi
Sende ikonu da var. Oynattığın bütün sezon boyunca.
kesinlikle. E, Dosta vazgeçilmez vazgeçilmez bir futbolcu. Ben vazgeçmiyorum yani her maç e, mutlaka e, kadromda Patrick Vieira oluyor. Uzun bacaklı, uzun boylu, hava hakimiyeti, top kesmesi, defansif farkındalığı. Ofansifi çok iyi olmasa da e, yine de ileride fayda sağlayan bir futbolcu. E, kesinlikle gelmesi
Ben peki bir şeyler söyleyeyim Vieira ile ilgili. Çünkü ben benim oynatış tarzım ve ortadan oynadığımız için genellikle taktiklerimizde D O S oluyor.
tabii
D O S oyuncusu olarak da Patrick Vieira'nın dışında hani iyi bir oyuncu da yok. Busquets'le oynayamıyoruz. Çünkü çok ağır. Tamam, çok iyi pas yapıyor ama yani daha sonra Bakayoko'lar falan çıktı PES yirmide ama hani bir Vieira etkisi yaratmıyor çünkü bacakları uzun, ikili mücadelesi çok iyi, teknik bir oyuncu.
çok yavaş. Evet,
O yüzden Vieira yani ben oyunun başından sonuna kadar oynatabileceğim oyuncu. İnşallah bütün abonelerimize, bize like atan bütün arkadaşlarımıza ilk önce Vieira çıkar. Çünkü Vieira'yı bulmak çok zor.
İnşallah.
Sen çok para harcadın biliyorum. Vieira'yı bulabilmek için yani e, nasıl söyleyeyim bayağı bir para harcamışsın.
Evet abi.
Anlattım bunları söylemek. Neyse söylemeyelim. O Puyol'a geçelim. Puyol hakkında ne düşünüyorsun?
Abi Puyol e, bir defans için orta kaliteli. Hani olmazsa olmaz bir futbolcu değil ama olursa da e, idareten defansta iş yapacak bir futbolcu ama e, bir Beckenbauer değil. Bir Baresi değil mesela.
O zaman senin en sevdiğin ama sana gelmeyen, çok uğraştığın ikon için Roberto Carlos.
Abi e, herkes sevmeyebilir ama e, benim favorim. Sol bekte defansif özellikleri çok da iyi olmayabilir. Mesela fiziksel temas falan biraz daha zayıf. Ama e, bence yükseltilip e, kullanılması gereken bir futbolcu.
Evet, maalesef. O zaman dördüncü krala geçiyorum, Gullit'e. Gullit hakkında ne düşünüyorsun?
Abi tek kelimeyle mükemmel bir futbolcu. Sadece biraz daha hızlı olsa daha daha iyi olacak ama e, kadrolarda mutlak ve mutlaka ola- olması gereken bir futbolcu. Çünkü her bölgede oynayabiliyor.
O zaman ilk beş sıralaması yaptığımız zaman şöyle diyeceğiz. Beckenbauer birinci sırada. İkinci sırada e, Rummenigge, üçüncü sırada Vieira, dördüncü sırada Gullit, beşinci sırada kim olabilir? Beckham tabii ki.
Beckham.
Aslında birinci sırada Beckham da ilk bu beşliyi biz istiyoruz.
Beckham.
Bu beşliden yani en azından üç tanesi gelirse takımımız inanılmaz derecede seviye atlayacak ve hani çok iyi maçlar yapabileceğiz.
Tabii.
Bu arada videomuzu bitirmeden önce ikinci videomuzla ilgili bilgi vereyim.
Kesinlikle.
Şimdi e, Servet'in ikonları var. Benim full efsanelerim var. Bakalım full efsaneler full ikonlara karşı ne cevap verecek? Maçı ikinci videomuzu izleyerek bize destek verebilirsiniz. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Like, like atmayı.
Like atmayı da unutmayın. Heh, evet, like'ı unutmayalım. Yeni bir kanalız.
Aynen.
Herkesin destek olmasını rica ediyoruz.
Murat abinin Murat abinin tekrardan e, dile getireyim.
Servetçiğim. Hı.
Doğum günü hatırına like atmayı unutmayın ve abone de olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok teşekkür ederiz Servetçiğim. Hemen ikinci videoya geçiyoruz. Maça geçiyoruz. Görüşmek üzere.